Merhaba Tamindir takipçileri, bu videomuzda T P-Link'in ki uzun zamandır T P-Link ürünü elime geçmemişti gerçekten. Birazcık da bir özlem varmış. Buradan da T P-Link gibi mesaj olmuş olur herhalde bu. T P-Link'in P B yirmi bin modeli Powerbank'ini yakından inceliyoruz. Sevgili arkadaşlar, elimde tutmuş olduğum bu powerbank ki oldukça da aslında kuvvetli ve gücü yüksek bir powerbank modeli olmasına rağmen yirmi bin miliamperlik bir batarya olmasına rağmen hem oldukça şık bir görüntüye hem de oldukça da hafif bir ağırlığa sahip gerçekten. Baktığımızda bu ürünün ağırlığının üç yüz yetmiş altı gram olduğunu görebiliyoruz. Açıkçası şık ve bu naif yapısının altında da çok ciddi bir güç barındırıyor. Dediğim gibi yirmi bin miliamperlik bir güç var bu powerbank'in içinde. Sizlere ürünün tasarımından bahsederken aslında ne kadar ince, ne kadar hafif ve ne kadar da şık olduğunu aktarmıştım az önce zaten. Ve aslında bu ürünün bu kadar ince ve bu kadar şık olmasının altında yatan sebebe baktığımız zaman içinde kullanılan pilin yapısı olduğunu görebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Ürünün içinde li-polimer pil yer alıyor ve diğer pil çeşitlerine göre bu ürüne baktığımızda bu ürünün içindeki pil sayesinde çok daha hafif ve çok daha şık bir tasarımla karşımıza çıkabildiğini görebiliyoruz. Li-polimer piller diğer pillere göre dediğim gibi hem daha ince hem daha güvenilir hem de bu tasarımsal ürünlerde daha da kullanışlı bir şekilde karşımıza çıkabiliyor. Bu ürünün üzerinde bir L E D gösterge yer alıyor ki oldukça da güzel bir şekilde gizlemişler. dört adet L E D yer alıyor burada. Bu L E D'lerden ürünün şarj doluluğunu ve o anki şarj durumunu gönül rahatlığıyla görebiliyorsunuz. Gayet güzel ve gayet yönlendirici bir şekilde sizlere yardımcı oluyor. Hemen ürünün yanında bir batarya başlatma tuşu yer alıyor arkadaşlar. Bu tuşa bastığınız zaman bataryanın açıldığını görebiliyorsunuz ve üzerindeki L E D göstergeden de doluluk oranını takip edebiliyorsunuz. Buna göre yola çıkmadan önce mesela bu ürünü doldurabilirsiniz. Ve ürünün üzerinde iki adet şarj çıkışı yer alıyor. Bu iki adet şarj çıkışı da hızlı şarj olarak bizler için ayarlanmış durumda. Fakat burada birazdan detaylara gireceğim. Burada birazcık işler değişebiliyor. Şarj performansına baktığımız zaman standart bir şarj performansı olduğunu sizlere söylemeliyim arkadaşlar. Hızlı şarj demiştim. iki nokta bir amperlik bir çıkış gücüne sahip bu Powerbank'in çıkışlarına baktığımızda ki bunlar da standart bir hızlı şarja yakın seviyede diyebilirim. Dolayısıyla aslında baktığınızda direkt birbirini desteklemeyen ürünlerde çok da bir hızlı şarj performansı alamıyorsunuz bu ürünle. Standart bir dolumla tam kapasiteye ulaştırıyor taktığınız cihazı. Bunu da aktarmadan geçmek istemedim. yirmi bin miliamperlik bir Bunda kapasite var ve bu yirmi bin miliamperlik kapasite ile dört ila beş bin miliamper arasındaki bir telefona sahipseniz yaklaşık beş defa o akıllı telefonu ya da o ürünü şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar güzel detaylar ama burada şu detayı atlamadan aktarmak istiyorum. Bundan çok uzun zaman önce, hatta dergide çalıştığım zamanlarda bir inceleme yazısı yazmıştım. Bir powerbank inceleme yazısı yazmıştım. O zaman bana oradaki okuyuculardan bir tanesi ulaşıp özelden şunu söylemişti. Demişti ki siz dört kere şarj ediyor dediniz ama ben işte iki kere şarj ettim olmadı demişti. Kendisi haklı ama kullanım sırasında şöyle haklı arkadaşlar. Eğer ki telefonunuz boşsa ve takıp powerbank'i sonuna kadar dolduruyorsanız bu sizin her defasında bu işlemi tekrar ettiğinizde yaklaşık beş defada bu ürünün boş bir duruma geleceği anlamına geliyor. Ama siz sürekli powerbank'i takıp çıkarıp takıp çıkarıp kullanıyorsanız telefonunuzu, bu powerbank'in içindeki gücü sürekli tüketeceğiniz için tabii ki tam doluluğa ulaştırması dördü beşi bulamayabilir. Yani siz yarım şarjlarla kullanarak bu powerbank'in gücünü azalttığınız için maksimum belki de bir ya da iki kere tam şarj edebileceksiniz. O yüzden buradaki kullanım detayının ve kullanım aslında kişisinin de doğrudan bu durumu etkilediğini aktarmam lazım sizlere. Tabii ürünün üzerindeki bu hızlı şarj girişlerinin çıkışlarının yanında bir de güzel bir özelliği var arkadaşlar. Bu elimde tutmuş olduğum powerbank hem şarj edip hem de aynı zamanda şarj olabiliyor. Bu da güzel bir detay. Özellikle yola çıkmadan önce ya da anlık bir sıkışma durumunda sizin için hayat kurtarıcı olabilir arkadaşlar. Ancak ne yazık ki bu ürünün üzerinde hala micro U S B girişin yer alıyor olması beni gerçekten hayal kırıklığına uğrattı. Ben bu ürünün üzerinde bir Type-C girişi olmasını gerçekten beklerdim, ne yalan söyleyeyim. Ve fiyat seviyesine baktığımız zaman ise ürünün fiyatının yüz elli T L civarında olduğunu görüyoruz ki rakipleriyle karşılaştırdığımızda fiyatı bir miktar yüksek kalsa da burada T P-Link'in ülkemizdeki uzun yıllardır sürdürmekte olduğu faaliyetlerini ve teknik servis kapasitesini göz önüne alarak belki de oradaki ufak farkı ödeyerek bu ürüne sahip olmak isteyebilirsiniz. Siz ne düşünüyorsunuz bu ürün hakkında ve powerbankler hakkında? Yorumlara yazmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu videoyu da beğenin, yorum yapın, dislike, like atın. İçinizden ne geliyorsa yorumlarda görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.